Efendim, e, tek diş burada. E, o kadar dualar ettim. Biliyorsunuz efendim, az önceki bir beş dakikalık videomda da ifade etmiş olduğum gibi e, uyumadım, etmedim. Yani doğru dürüst uyuyamadım efendim. E, çünkü tekerrür oluyordu bu. Hani bir davadan e, vazgeçip ikinci dava aynı olunca, emadilik şugariyeti de olunca efendim, e, yani böyle hiç e, şey değildim yani. Çok dua ettim Allah'ıma ki serbest kalsın diye. Yani ben de elimden geleni yaptım ve e, inşallah e, birincisi oldu, ikincisi tekerrür, üçüncüsü mükerrer olursa tek dişi e, kimse kurtaramaz. Yani onu da buradan söyleyeyim efendim. Evet, tek diş şu an buraya geldi. Serbest kaldı. Yine dışarıdan duruşmamız devam edecektir. Fakat dik başlılık yapmasın bana ki ben de hani kanalımda yazıyorsunuz ya, yedirdiğin ekmeği işte başa kalkıyorsun, bilmem ne e, ağır ithamlarda bulunuyorsun. Ben de feyiz alan bir insanım. Ve beni alttan alsın benim yoldaşım. Bak Hülya abla ne demiş? Sibel Hanım sizin için ağladı Mehmet Bey. Sibel Sultan'a iyi davran. Hülya ablam diyor. Tamam.
Tamam.
Heh. Çok iyi oldu Hülya ablacığım. Gerçekten. Ee, hatta e, biliyorsun dün ben e, kızların yayınına katıldım. Nisa, Mehtap, e, sevgili Yeliz, Uğur, e, orada Yasmin, e, daha da aklıma gelmeyen e, şey izleyicilerim vardı. Orada bile konuşmam biraz şeydi, böyle düşüktü yani. Ee, sevgili Sivis Gülistan hoş geldin. Çok böyle hani e, modumda değildim. Çünkü üzüntülüydüm. Buradan atladım taksiye, gittim o paparonhaneye, sipsisini aldım, yemeğini yaptırdım, götürdüm oraya. Ondan sonra yetmedi efendim, Ankara Adliyesi'ne gittim. Yine bu yokluk günümde e, işte kurban oldum Allah. E, yani e, demek istediğim, inşallah tek diş bir daha böyle bir şey dik dik yapmaz, inatçılık yapmaz. E, Yani ben çok korktum, çok vicdan azabı çektim, çok üzüldüm. Umarım Tekdiş de bu saatten sonra e, böyle bir şey e, inatçılık, e, dik kafalılık yapmaz. Ben Tekdiş'e çay hazırlamak, demle, demlemekle, yemek yedirmekle, e, bulaşık yıkamakla haz aldığımı defalarca kez videolarımda söyledim. Şunu da ifade etmek istiyorum tırnak içerisinde efendim ek olaraktan. Sevgili Günnur hanımefendi, sürekli diyordunuz ya, Tekdiş ne zaman e, madihaneye girse o zaman ben sana dönüş sağlayacağım. Tekdiş buradayken, dışarıdayken, Adana'da, Ankara'da. Hayır, oradan benim, ondan benim kurtuluşum yoktur diyordunuz ya e, sevgili Günnur hanımefendi. Buyurun. Burada. Bir daha da yapmayacağına burada söz verir misin?
Veriyorum.
Tamam. Evet. E, efendim öpüyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Son olaraktan da Tekdiş'in düşüncelerini kısa bir şekilde alalım efendim.
Yani o, hiçbir şeyin ben, benim bir haberim yok.
Sivis Gülistan hanımefendi gene putlaştı. Selam solistim Sibel Hanım, merhametlisin. Allah seni korusun kötülüklerden. Hayat e, zaten acımasız zor. Hayat Tekdiş, sana da geçmiş olsun. Karışma Sibel'e, kızdırma Sibel'i, rahat dur. E, çocukluk arkadaşısınız. Evet. E, Ceyda hanımefendi Küründen Madi'den e, hoş geldiniz efendim. Evet. Küründen Madi'den sen de biliyorsun değil mi? Yani herkes biliyor dünkü yayınlarda benim ne kadar üzüntülü olduğumu. Ee, ve yine de peşini bırakmadım, ettim. Ama e, bir daha da yaparsa az önce yine ifade et, ha, fırsat veriyordum. Doğru.
Hani bir daha da olmaz.
Söz hakkı veriyordum.
Bir daha da olmaz. Bir daha da öyle kavgamız, dövüşümüz hiç yok zaten. İnşallah hiç olmaz.
Vallahi Emrecan, e, canın sağ olsun yani öyle e, içinden geldiyse olabilir, neden olmasın canım benim yani. Küründen madden demiş ki ne bizler de e, senle üzüldük biliyorum canım demiş. Aynen canım aynen. Yani Umarım bir daha da böyle e, dikime gitmez. Çünkü neden efendim? Kendisi çay içiyor. Maide hoş geldin. Kendisi çay içiyor. Alkol alışkanlığı yok. Kötü alışkanlığı yok. E ben hayatın acısını çekiyorum. Hala çekiyorum efendim. Yani bundan dolayı beslemim bir yandan kayıp, bir yandan rozet aldım, Instagram'ım yok oldu. Yani e, bir yandan arabam kaza yaptı. E, bir yandan sigortası gerekiyordu. Allah razı olsun, gene destek oldular arkadaşlarım, beni sevenler efendim. E, bundan dolayı da eğer e, bir daha da yaparsa teker, e, tekerrür mükerrür şey tekrar tekerrür mükerrür olur. Yemin ederim e, yani o zaman e, tamamen ebedi, e, şeye madihaneye naşlar. O zaman ben bile kurtaramam yani. Evet. Ben piyiz aldığım zaman dikime gitme kardeşim. Çocukluktan bu yana seni tanıyorum, sana alışkınım. Sen de bana alışkınsın. Ben annem öldükten sonra kalkıp Adana'ya gelip de ben seninle bir otobüse binip de Ankara'ya gelmedim. Sen arıyorsun, ben de seni çağırıyorum. Ama nedir bu? Kış, kıyamet. Bundan dolayı sen bana iyi ol, alttan al, kafam iyikene, alt tatlı değil yılanı deliğinden çıkarır. Söyleyeceklerim bu kadar efendim. Ve şu anda da çok sevinçliyim, mutluyum. Gerçekten çok duacıydım. Allah'ıma dualar ettim. Yemin ederim hiçbir şey yemedim. Ama az sonra mutfağa gireceğim ve yemekler yapacağım. Ve Tekdiş'le beraber yiyeceğiz efendim. Evet, teşekkürlerimi arz ediyorum.
Herkese iyi günler diliyorum. Sevgiler, saygıyla hoşça kalın diyorum.
Görüşmek üzere efendim. Temennim inşallah böyle bir şey bir daha da olmaz.